Tarihi çarşıda hizmet veren iş yerinde Türkiye'nin elli beş farklı ilinden getirilen yetmiş beş çeşit gazozun satışı yapılıyor. Renkli ve nostaljik dekorasyonuyla dikkat çeken işletme ziyaretçilerin de yoğun ilgisini çekiyor.
Ya amca geldi yanlış girdi ya. O mezar.
Çıkıyorum. Kim anlatmak? Ne içersiniz?
Ben de çıkıyorum.
Ne içersiniz?
Çıkıyorum.
Yani.
İş yeri çalışanı Sevilay Hastürk yaptığı açıklamada işletmenin kurucularının bu konsept askerlik görevleri sırasında düşündüklerini, Türkiye'ye dolaşarak her ilden gazozları topladıklarını söyledi. Dükkanda sergilenen gazozlar arasında bin dokuz yüz otuz dört yılından bu yana Denizli'de üretilen Zafer gazozunun en eski ürünü olduğunu belirten Hastürk şunları kaydetti.
Konsept e, iş yeri sahiplerimizin askerde aklına gelmiş ve elli beş farklı şehri gezip böyle bir iş yeri açmaya karar vermişler. Ve sonucunda da her ilden gazozları toplayıp Safranbolu'ya böyle bir mekan açmışlar. Gazozlarımız elli beş farklı şehirden geliyor her biri. En eski olarak Zafer gazozumuz var.
Müşterilerden nostaljik tepkiler aldıklarını da söyleyen Hastürk şöyle konuştu.
bin dokuz yüz otuz dörtten beri Denizli'de üretiliyor. E, Zafer'den sonra Bağlar gazozumuz var. O da e, bin dokuz yüz otuz altıdan beri üretimde Safranbolu'da üretiliyor. E, çok eski olarak Ankara gazozumuz var. <clears throat> E, gazozlarımız e, bin dokuz yüz otuz dört yılından e, iki bin yirmi üç yılına kadar e, bulunmakta. En eskiden en yeniye kadar, gündemimize kadar gazozlarımız e, üretimde. İçeri girdikleri zaman işte Bursa gazozu var mı, Denizli gazozu var mı ya da işte hani Elazığ'dan geliyorum, Elazığ gazozu var mı gibi tepkiler alıyoruz. Ve e, hemen hemen her birine de hitap edebiliyoruz. E, yetmiş beş çeşit gazozumuz var. Bu yüzden e, hemen hemen istediklerini bulabiliyorlar.